Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşler. Sohbetlerimiz, derslerimiz devam ediyor. Hayırlısıyla bugün kardeşler iki bağışıklıktan bahsedeceğiz. Tevhid iman bağışıklığı ve doğal beslenme bağışıklığından bahsedeceğiz. İki bağışıklık bir araya geldiğinde kardeşler, ikisi de güçlü olduğunda Allah Azze ve Celle'nin izniyle, lütfuyla kişi çok sağlam olur, sağlıklı olur ve Allah Azze ve Celle'nin de sevdiği bir kul olur. Şimdi kardeşler, biri tevhid iman bağışıklığı, yani Allah Azze ve Celle ile çok güçlü bir bağlantısı olacak. Yani sağlam bir tevhid ehli olacak. La ilahe illallah'ın anlam şartlarını, onu bozan, ayakta tutan halleri bilecek, kuru bir kelime olmadığını bilecek, amellerinde, akidesinde, ibadetlerinde şirk olmayacak, bidat olmayacak. Önce sağlam bir tevhid akidesi, amelleri de Kur'an'a ve sünnete göre, sahih hadislere göre sahih olacak kardeşler. Yani bu kişi ne olur? Öncelikle iman, tevhid akidesiyle amel bakımından, ibadet bakımından bu yüzden çok güçlü bir bağışıklığı olur. Yani bunun adı kardeşler ne? Bunun adı tevhid iman bağışıklığı. İşte bu güçlü oldu mu? Birinci en önemli mesele budur. Şimdi misal olarak insanlar çocuklarına ilk olarak tevhidi, la ilahe illallah öğretmiyorlar. Şarkı, türkü, oyun, onu bunu, zıplamayı, atlamayı, toplamayı internetlere fotoğraflarını, resimlerini koya koya bir kadar çocuk şunu yaptı, çocuk bunu yaptı, çocuk şunu yaptı. Komik komik saçma sapan şeyler ama çocuklarına la ilahe illallah'ı, tevhidi ne yazık ki anlatan toplumda çok az. Parmakla gösterecek kadar az. Telefonlara, oralara, buralara çocukların resimlerini durmadan durmadan videolarını koyuyorlar ama boş boş melayeni şeyler. Başka bir şey değil kardeşler. İlk olarak çocuk tevhidi, la ilahe illallah'ı öğrenecek, güçlü bir tevhid akidesi olacak kardeşler. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bakın doğan çocuğa kardeşler hurma diyor. Bakın hurmayı annesi ağzına çiğneyip dudağına sürecek diyor. Çocuğun bakın dikkat edin çok güzel bir kardeşler sağlık yönünden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem önerdiği o güzel Medine acve hurması, zehirden sihirden koruma babı. Şimdi çocuğu zehirden kardeşler korumak için ne yapıyorlar? Birçok kimyasal çocuğun genleriyle oynama babında birçok şeylerine sağlığını bozma bablarında birçok kimyasal zararlı aşılar yapıyorlar. Bu değil. Medine acve hurması diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın zehirden ve sihirden korur. Çocuğun annesinin da, onu damağında ezecek, çocuğun damağına sürecek. Çocuğunu doğal besleyecek kardeşler. Çocuğunu anne sütünle birlikte doğal, bir de rukiye. Çocuğuna günlük rukiye yapacak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Atası İbrahim'in e, oğullarını rukiye yaptığını. O da torunu Hasan Hüseyin radıyallahu kardeşler anhumalar onlara yapıyor. O güzel torunlarına yapıyor rukiye. Günlük rukiye yapacak.
Doğan e, çocuğuna, çocuğa kardeşler şeytan ne yapıyor? Hortumunu salıyor. Anne babası ona günlük rukiye yaptığı zaman şeytan ona zarar veriyor. Çocuk akıl baliğ olunca da kendisi e, tevhidi öğrenip namaz kılmaya, Rabbini zikretmeye başladığı zaman da kendisi bu güzel e, rukiye zikirlerini yapacak. Bu sefer de kendisini yine şeytandan koruyacak. Çocuk kardeşler tevhid akidesiyle güçlü bir e, bağışıklık olduğu zaman tevhid iman bağışıklığı, bununla birlikte de daha sonra doğal gıdalarla dediğin gibi anne sütünden başka yok işte bu aşıydı, maşıydı, şuydu, buydu, bunu uzak duracak çocuk. Çocuk bunlarla çocuğun genleriyle oynama babından tutun birçok sağlığıyla oynuyorlar kardeşler. Bunu biz yıllardan beri söylüyoruz ama insanlar ne yazık ki anlamıyor, dinlemiyor. Çok az müstesna ne yazık ki o kimyasallara başvuruyor. İki bağışıklık bir araya gelecek dedik. Aynı zamanda hem çocuktan büyük insanda. Tevhid iman bağışıklığından bahsettik. Doğal beslenecek kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in önerdiği doğal gıdalardan beslenecek. Sahabenin yine aynı şekilde gerçekten de bu doğal tıpla uğraşan kardeşler neyin faydalı neyin zararlı olduğunu bilen insanlar da dinleyecek. Doğal bir beslenme içerisine girecek. Kullandığı, yediği, içtiği şeylerde doğallık olacak kardeşler. Doğal beslenecek. Böyle olduğu zaman bu da nedir? Bu da kardeşler sağlık. Yani insanın sağlık bağışıklığı. Tevhid iman bağışıklığı dedik. Bir de kişinin sağlık bağışıklığı. Yani doğal beslenmelerle ne yapacak kardeşler? Bağışıklığını güçlendirecek. Günlük rukiyesinden vazgeçmeyecek. Rukiyenin çok faydası var kardeşler. Rukiyenin çok faydası olduğunu eskiden beri birçok insanlar bunu tecrübe edinmiştir. Biz de bunu tecrübe edindik. Rukiye çok önemli. Ve Allah Azze ve Celle'nin bahsettiği bitkiler. Mesela şimdi size bir e, bitki göstereceğim kardeşler. Buna bazı yerde andız yapışkan otu diyorlar. E, bazı yerde kanser otu diyorlar. Daha önce söylemiştik. Kanser otu demelerinin sebebi de, yani bununla ilgili bir anım var benim. Ondan bahsedeceğim. Kanser otu demelerinin sebebi de kardeşler, bin dokuz yüz elli altı yılında ilk olarak e, doktor ölecek dediği bir kanser hastası, yani göğüs kanseri olan bir abla bunu içtiğinde şifa buluyor. O gün bugündür ismi kanser otu diyor. Normalde ismi andız yapışkan otu. Çoğu yerde var. Bakın şu işte kardeşler gördüğünüz gibi. Şu da artık işte bu toplanmaya başlayacak artık. Bu ayın sonuna doğru toplanma başlayacak. İyice D vitamini arıyor. Bu kardeşler bu sene yağmurlar olduğu için fazla olmadı. Şu kanser otu kardeşler gördüğünüz gibi. Andız yapışkan. Şöyle bakın yapış. Eline yapışıyor bakın şöyle. Yapış yapış oluyor. Bunun ismi kanser otu oldu. Normalde andız yapışkan otu bunun mesela ismi. Mesela burada bak e, Exodum olmadı o buralarda bayağı var. Ama geçen sene burada daha çok mesela. Bu sene yağmur olmadı, fazla yok. Bunda benim bir anım geçti mesela. Nasıl anım geçti? Şöyle bunda ve rukiye anısı geçti. Normalde kardeşler e, bizim buraya yakın bir köyde Bir tane bir abla varmış da ben bilmiyorum. O zamanlarda e, o zamanlarda bizim tanıdığımız bir e, bizim buradan köyden bir Ali dayı var. O da e, o bölgede, o yakın köyde bir tarlasında çalışırken e, bu ablayı görüyor. Abla tabii çok üzgün gördüğünde ne oldu diyor, soruyor. Kadın da böyle böyle diyor. Doktorlar dedi ki bir ay ömrün kaldı. Artık son evreye gelmişsin. Yapacak bir şey kalmadı. E, sen artık bir ay sonra öleceksin diyorlar buna. Bu da diyor ki bizim köyde diyor, o zaman için geçmiş gün kardeşler, bizim köyde bir e, rukiye yapan, bitki veren böyle bir e, diyor kardeşimiz var diyor benim için. O diyor hem rukiye yapıyor, ücret almıyor Allah için de bu doğal bitkilerden de veriyor diyor. E, bir onunla bir e, ben konuşayım diyor. Bir diyor şifanın nereden geleceği belli olmaz. Bir de öyle dene diyor. Kadın hoşuna gidiyor, umutlanıyor, tamam diyor. Ben bu kanser otlarımdan götürdüm mesela. Abla kullandı. Günlük rukiye yaptık. Her gün rukiye yaptık. Okuduk mesela abla. Her gün rukiye yaptık. Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden şirk küfür olmayan. Böyle yaptık. Aradan bir ay geçti, iki ay geçti, üç ay geçti. Hani normalde doktor bir ay yaşar mı yaşamaz demiş ya. Abla dedim kendini nasıl hissediyorsun? İyi hissediyorum dedi elhamdülillah. E sen abla o zaman dedim bir doktora git. Doktorların çoğu inançsız ateist oluyor kardeşler. Ben inançlı doktor çok az görüyorum. Çoğu doktorlar böyle hatta rukiye falan karşılar. Rukiye karşılar, sülüye karşılar, hacamata karşılar. Doğal bitkilere de karşılar çoğu doktorlar. Yani ben doktor, hiç hayatımda bu yaşımda doktora gitmedim. Hasta olmadım mı oldum. Doğal bitkilerle Rabbimin azze ve izniyle şifa buluyorum. Hasta oluyorum tabii ki. Hasta olmayan insan yoktur. Hasta oluyoruz. Ama şifalı bitkilerle elhamdülillah, rukiye ile Rabbimizin bahşettiği bu güzel bitkilerle içiyoruz. Rabbimiz olan Allah Azze ve Celle şifa ihsan ediyor. Şimdi bakın kardeşler, e, abla doktora gitti. Doktorun ateist olduğu nereden belli? Diyor ki doktor buna iki bin, iki bin üç iki bin dört yıllarında oluyor bu. Doktor diyor ki buna, ya diyor sen diyor düzelmişsin diyor. Yani senin kanser diye sen diyor ölmedin mi? Sen ölmen lazım diyor. Bakın doktora bak kardeşler. Kimin nerede ne zaman öleceğini Allah Azze ve Celle bilir. Yani sen ölmedin mi diyor. Ölmen lazım diyor. Subhanallah. Ama abla kendimi hissediyorum diyor. Ben diyor şu ottan içtim ve bana diyor işte bir kardeşim rukiye yaptı. Elhamdülillah iyileştim. Rabbim adı şifa ihsan etti. Bizlik bir şey yok. Allah Azze ve Celle şifa ihsan etti kardeşler. Hani Allah Resulü diyor henüz ecele gelmemiş bir hastaya şu rukiyeyi kişi yaptığında şey olarak işte Es'elullahal azime rabbel arşil azime yeşfik. Mesela bunu okuduğunda yedi kere o diyor ecele gelmez şifa bulur. Mesela buna benzer çok e, sayı hadislerde geçen dualar da var. Biz Kur'an'dan ve sünnetten yaptık elhamdülillah. Ne oldu? Abla şifa buldu. Ama doktora kalsa ölmen lazım diyor. Tıbba aykırı diyor bakın. Şaban'ın filmi gibi. İşte kardeşler bunlar böyle. Ben yani Allah Azze ve Celle iman ederim. Onun güzel bahsettiği şu şifalı bitkilere, Peygamber Efendimiz bize önerdiği, tavsiye ettiği e, rukyelere, sahih rukyeye, şirksiz, küfürsüz, bidatsiz. Tabi doktora da gidersin, inançlı doktorlara lafım yok. O da teşhis koyar, ona göre bitki kullanılır. Ama içeriği belli olmayan, haram olan e, kardeşler, tedaviler kullanmak haram biliyorsunuz. Allah Resulü Sallallahu bunu yasaklıyor. Onun için benim yediğim, içtiğim çok önemli. Yediğim, içtiğim Kur'an'a ve sünnete uygun olduğunda, haram olmadığında, helal olduğunda, kardeşler doğal olduğunda benim güçlü bir sağlık bağışıklığım olur. Tevhid bağışıklığı, sağlık bağışıklığı ikisi yan yana, ikisi bir araya geldi mi işte kişi kardeşler çok güçlü olur. İki bağışıklık çok önemlidir. Bu iki bağışıklığa dikkat edin. Tevhid akideniz sağlam olsun ve doğal beslenin, sağlığınızda güçlü bir yani sağlık bağışıklığınız olsun. İki bağışıklık bir araya geldi mi Allah'ın izniyle kardeşler sağlam olursunuz. Bunu unutmayın. Neyse, konu kapsamlı anlaşılmıştır. Benim telefon fazla almıyor. Allah'a emanet olun kardeşler. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.